Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Özel. Bugün iki bin yirmi yılının son günündeyiz. otuz bir Aralık Perşembe. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugünkü analiz videomuzun içeriğinde kısa vadeli yatırımcılar için Bitcoin, Ethereum, Ripple, E O S, Litecoin, Polkadot, NEO ve Dash kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, gün içerisinde bizi bekleyen trend, destek ve direnç seviyelerinin dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım sizler için faydalı, verimli bir video olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. S P K'nın yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin esaslar hakkında tebliğ uyarınca yayımlanan uyarı notudur. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar benim kişisel görüşlerime dayanan analizlerden oluşmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Evet, Bitcoin ile başlıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in saat sıfır dokuz yirmi iki itibariyle güncel fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz iki dolar seviyelerinde. Bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi Fibonacci'ye göre yirmi dokuz bin yirmi dolar. İkinci direnç seviyesi yirmi dokuz bin dört yüz dolar. Bunu da kırıp yukarıya çıkması durumunda Bitcoin üçüncü direnç seviyesini otuz bin on iki dolar seviyelerinde görecek arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini yirmi yedi bin yedi yüz doksan dört dolar üzerinden, ikinci desteğini yirmi yedi bin dört yüz on beş ve gün içerisinde üçüncü desteğinde yirmi altı bin sekiz yüz iki dolar üzerinden görecek arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz Bitcoin'e. on dört zamanlı R S I bizlere aşırı alış olduğunu gösteriyor. Yine on dört zamanlı stokastik R S I'da da aşırı alış sinyallerini görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörüne baktığımız zaman da o da bize al sinyalini veriyor arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörlerini değerlendirdiğimiz zaman gün içerisinde bugün Bitcoin'in güçlü al sinyallerini görüyoruz ve günlük genel veri özetinde de güçlü al sinyali bize veriliyor arkadaşlar. Evet, Ethereum'a geliyoruz. Gün içerisinde bizi bekleyen birinci direnç seviyesi Ethereum'un yedi yüz elli yedi dolar on beş. İkinci direnç seviyesi ise yedi yüz altmış beş virgül seksen dört dolar seviyelerinde arkadaşlar. Bunu da kırıp yukarıya çıkması durumunda bugün Ethereum'un üçüncü direnç seviyesi yedi yüz seksen dolar olacak.
Fibonacci'ye göre destek seviyelerine bakıyorum. Ethereum için yedi yüz yirmi dokuz dolar birinci destek, ikinci desteği ise yedi yüz yirmi dolar civarında. Buradan da fiyatın düşmesi durumunda yedi yüz altı dolar üçüncü destek olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da al sinyalini, yine on dört zamanlı stokastik R S I'da da al sinyalini görüyoruz. Şu an saat dokuz yirmi dört itibariyle de yaklaşık yedi yüz kırk dolar seviyelerinde fiyatı devam ediyor arkadaşlar. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyalini görürken hareketli ortalama indikatörleri bizlere güçlü al sinyallerini veriyor. Günlük genel veri özetini dene-, değerlendirdiğimiz zaman da yine Ethereum için güçlü al sinyalini gösteriyor bize günlük genel veri özeti arkadaşlar. Ripple'a geçiyorum. X R P için bugün Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi sıfır virgül yirmi iki dokuz yüz otuz yedi dolar. İkinci direnç seviyesi ise sıfır virgül yirmi üç dokuz yüz elli üç dolar. Bunu kırıp yukarıya çıkması durumunda biliyorsunuz son zamanlarda biraz toparlanma sürecine girme çabasını görüyoruz Ripple'da. Üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül yirmi beş altı yüz dolar arkadaşlar direnç seviyeleri. Yine Fibonacci'ye göre birinci destek seviyesi sıfır virgül on dokuz altı yüz elli. Oradan aşağı düşmesi durumunda fiyatı ikinci destek seviyesi olan sıfır virgül on sekiz altı yüz otuz dolar karşılayacak arkadaşlar. Üçüncü desteğini ise Ripple gün içerisinde sıfır virgül on altı dokuz yüz seksen dolar seviyelerinde görecek. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I bize, e, yirmi dokuz bin sekiz yüz seksen iki seviyesinde sat sinyalini vermiş arkadaşlar. on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine aşırı satışlar olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali, hareketli ortalama indikatörleri bizlere güçlü sat sinyali veriyor. Günlük genel veriler özeti de aşırı satış olduğunu gösteriyor arkadaşlar Ripple için. Litecoin'a bakıyoruz. Saat dokuz yirmi yedi itibariyle Litecoin'in şu anki fiyatı yüz yirmi beş virgül altı yüz elli dolar seviyelerinde. Birinci direnç seviyesini söylüyorum arkadaşlar. yüz otuz iki virgül dört yüz doksan sekiz, ikinci direnç seviyesi ise yüz otuz dört virgül sekiz yüz yetmiş, üçüncü direnç seviyesi yüz otuz sekiz dolar yedi yüz sent civarında arkadaşlar. Fibonacci'ye göre Litecoin'i gün içerisinde bekleyen destek seviyeleri birinci destek yüz yirmi dört virgül sekiz yüz otuz, ikinci desteği ise yüz yirmi iki virgül dört yüz altmış. Fiyatın bu ikinci destekten de aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini yüz on sekiz virgül altı yüz yirmi beş dolar üzerinden görecek arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyorum. on dört zamanlı R S I bizlere al sinyalini veriyor. on dört zamanlı stokastik R S I'ye baktığımız zaman da sat sinyalini görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe yine alışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hareketli orta, ortalama indikatörleri bize al sinyalini verirken günlük genel veri özetinde de Litecoin için al sinyallerini görüyoruz.
Evet, geliyoruz Polkadot coin'e arkadaşlar. Gün içerisinde bizi bekleyen birinci direnç seviyesi yedi virgül dört yüz altmış üç. İkinci direnç seviyesi ise yedi virgül beş yüz elli yedi dolar. Yalnız güne çok hızlı sert yükselişlerle başladı arkadaşlar. O yüzden diyeyim size verdiğim direnç ve e, destek seviyeleri eğer ki ani bir yükseliş ya da düşüş olursa Polkadot'ta değişebilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü direnç seviyesi yedi virgül yedi yüz on dolar seviyelerinde Polkadot'un gün içerisinde. Birinci destek seviyesini yedi virgül yüz altmış dolar üzerinden alacak. İkinci destek seviyesini yedi virgül altmış dört dolar üzerinden alacak arkadaşlar. Üçüncü destek seviyesi ise altı virgül dokuz yüz on beş dolar. İndikatör verilerine bakıyorum. on dört zamanlı R S I bizlere aşırı alış olduğunu gösteriyor. on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine Polkadot için aşırı alış olduğunu günlük bazda gösteriyor bize arkadaşlar. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörüne baktığımızda al sinyalini görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörleri bizlere al sinyalini veriyor ve günlük genel verilerin özetine baktığımız zaman da güçlü al sinyalini görüyoruz arkadaşlar. Polkadot'ta ani yükselişler olabilir veya ani düşüşler de olabilir. Muhtemelen yükselir arkadaşlar. Çünkü malum boğa sezonundayız. Kendilerini gösterme çabasındalar şu anda bütün altcoin'ler. O yüzden stop loss'suz işlem yapmayın arkadaşlar. Fiyat yükseldikçe de stop loss seviyesini yükseltmenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle zararınız olmaz. Evet, N E O'ya geçiyoruz arkadaşlar. N E O'nun şu anki fiyatı on dört virgül üç yüz yetmiş beş dolar civarında. Gün içerisinde bizi bekleyen birinci direnç seviyesi on beş virgül seksen beş dolar. İkinci direnç seviyesi ise on beş virgül iki yüz elli dolar arkadaşlar. Fiyatın buradan da yukarıya çıkması durumunda N E O'nun, N E O'yu bekleyen üçüncü direnç seviyesi on beş virgül beş yüz yirmi dolar. Fibonacci'ye göre N E O için günlük destek seviyelerinden birinci destek seviyesi on dört virgül beş yüz yetmiş beş, ikinci destek seviyesi on dört virgül üç yüz seksen dolar arkadaşlar. Fiyatın buradan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü desteğini on dört virgül yüz on dolar üzerinden alacak. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da sat sinyalini, yine on dört zamanlı stokastik R S I'da da sat sinyallerinin olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörüne de baktığımız zaman da onun da seviyesinin satış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörleri N E O için bize gün içerisinde güçlü satışlar olduğunu ve günlük genel veri özetine baktığımız zaman da da güçlü sat sinyali olduğunu görüyoruz N E O. Evet arkadaşlar, Dash'a geliyoruz. Dash'te bugün gün içerisinde bizi bekleyen birinci direnç seviyesi yüz dört dolar altmış sent. Şu anda da saat dokuz otuz itibariyle doksan sekiz virgül kırk dolar seviyelerinde fiyatı devam ediyor arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi yüz dört nokta altmış dolar dedik. İkinci direnç seviyesi yüz altı virgül on beş dolar. Bunu da kırıp yukarıya çıkması durumunda bekleyen üçüncü direnç seviyesi Dash için yüz sekiz dolar altmış beş sent civarında arkadaşlar. Fibonacci göstergelerine göre Dash'in gün içerisinde göreceği birinci destek seviyesi doksan dokuz virgül altmış iki, ikinci destek seviyesi ise doksan sekiz virgül on dolar. Üçüncü desteğini doksan beş virgül elli sekiz, doksan beş virgül altmış dolar civarında görecek arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyorum. on dört zamanlı R S I Dash için bize gün içerisinde nötr sinyalini gösteriyor arkadaşlar. on dört zamanlı stokastik R S I'da da aşırı satış olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü al sinyali veriyor fakat hareketli ortalama indikatörlerinde genelinde nötr, günlük genel verilerin özetinde de sat sinyali olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli olun. Kesinlikle stop loss, stop loss ve stop loss diyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Nerede stop olacağınızı iyi belirleyin. Evet, E O S'a geliyoruz. Şu anki fiyatı iki virgül beş yüz doksan civarında devam ediyor. Saat dokuz otuz üç itibariyle birinci direnç seviyesi Fibonacci'ye göre iki virgül altı yüz altmış. Gün içerisinde bizi bekleyen ikinci direnç seviyesi ise iki virgül altı yüz doksan dolar civarında. Fiyatın yükselmesi durumunda iki virgül yedi yüz otuz yedi üçüncü direnç seviyesi olacak E O S'un arkadaşlar. Yine Fibonacci göstergelerine göre E O S'u gün içerisinde birinci destek seviyesi iki virgül beş yüz altmış, ikinci destek seviyesini iki virgül beş yüz yirmi beş dolar üzerinde görecek. Fiyatın buradan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi iki virgül dört yüz seksen dolar civarında olacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyorum. on dört zamanlı R S I sat sinyalini veriyor. on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine satış olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe satış sinyalini görürken hareketli ortalama indikatörleri bize sat sinyalini üretiyor arkadaşlar. Genel veriler özetine baktığımız zaman da güçlü satışlar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli olun. Ee, burada E O S'un analizinden sonra ben sizlere bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz malum yeni yıl, yeni yıl sebebiyle de dört gün, e, tatil olacak. Ben de her gün kanalımız abonesi olan arkadaşların seçtikleri on beş tane altcoin'in günlük bazda analizlerini yapmayı düşünüyorum. Arzu ettiğiniz, analizini istediğiniz coin'in ismini yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar günlük yedi tane yapıyoruz. Fakat yılbaşı tatilinde bu yedi sayısını ben on beşe çıkarmayı düşünüyorum. Sizin seçtiğiniz, sizin istediğiniz on beş tane altcoin'in analizini yapacağız. Bir husus daha, biliyorsunuz bugün içinde bulunduğumuz yılın son günü. Yarın inşallah yeni bir güne başlayacağız.
Bu yeni yılda arkadaşlar borcu olan varsa borcu olan kardeşlerimizin borçlarını ödediği, derdi olan kardeşlerimizin de derdini giderdiği, hasta olanların şifa bulduğu, şehit haberlerinin artık gelmediği, annelerin, babaların, kardeşlerimizin ağlamadığı, her evde mutluluğun ve huzurun arttığı, milletçe birlik ve beraberliğimizin daim olduğu, sevgi, saygı ve hoşgörünün yükseldiği, dostluk ve beraberliğin arttığı, devlet ve milletçe yükseldiğimiz, büyüdüğümüz, güçlendiğimiz bir yeni yıl olmasını diliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bilgiler olmuştur. Günlük video, analiz videolarımızdan haberdar olmak için ücretsiz abone olmayı, yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de ricam var. Eğer ki beğendiyseniz sadece bir iki saniyenizi ayırıp beğen butonunda tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize şimdiden hayırlı günler, bol kazançlar, hayırlı seneler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.